Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün kaldığımız yerden devam edelim ve diğer başlığımız ne olacaktır? Uygurlar olacaktır. Uygurlarla bilmemiz gereken şudur. Biliyorsunuz İslamiyet öncesindeki bizim inançlarımız neydi? Gök tanrıydı. Ama Uygurlar ne yaptı? Maneizm inancını kabul etti. Maneizm inancını Uygurlar kabul ettiği için ne yaptılar? Et yemek yasaklandı ve et yemek yasaklandığı için de Uygurlar ne yaptı? Sulama kanalları inşa etti ve tarımsal faaliyetlere başladı. Tarımsal faaliyetlerle beraber Uygurlar yerleşik hayata geçti ve ne yaptı? Yazılı anlayış Uygurlarda gelişti. Türk tarihinde töre kurallarını ilk kez yazılı hale getiren Türk devleti de kim olacaktır? Uygurlar olacaktır. Uygurlarla bilmemiz gereken çok özellik var ve birazdan kalemimizde alalım ve başlayalım. Evet arkadaşlar, diğer başlığımız Uygurlar olacaktır. Uygurlar 744 yılında kuruldu, 840 yılında ne oldu? Yıkıldı. Uygur Devleti'nin kurucusu Bilge Kül Kağan'dır arkadaşlar, dikkat edelim. Bakın ÖSYM tarafından sorulur. Dikkat ediyoruz. Uygur Devleti'nin kurucusu kimmiş? Bilge Kül Kağan. Devam edelim. Bu devletin başkenti Türkler için kutsal olarak kabul edilen Ötüken'dir. Ötüken bugünkü Moğolistan sınırları içerisinde. Uygurların başkenti ilk başta Ötüken'di. Daha sonra da neresi oldu? Karabalasagun oldu. Evet, bu devlet en parlak dönemini kimin döneminde yaşadı? Moyen Çur döneminde yaşandı. Dikkat ediyoruz. Uygurlar en parlak dönemini kimin döneminde yaşamıştır? Moyen Çur döneminde yaşamıştır. Devam edelim. Büyük Kağan döneminde Uygurlar maalesef Maneizm inancını kabul ettiler. Maneizm inancını kabul ettikleri için de bu inanç et yemeyi yasakladı. Türkler et yemeyi yasakladıkları için savaşçılık özelliklerini kaybettiler ve sulama kanalları inşa ederek tarımsal faaliyetlere başladılar. Ve bu dönem Büyük Kağan dönemi, dikkat edelim. Bazı tarihçiler Uygurların en parlak dönemini hem Moyen Çur hem Büyük Kağan olarak kabul ediyor. Yani ÖSYM tarafından sorulursa dikkat edin. Özellikle Büyük Kağan'ın 20 yıllık, yani ilk 20 yıllık dönemi var. En parlak dönemimizi o olarak kabul ediyor. Gelelim Maneizm inancını Uygurlar kabul ettiği için Stupa denilen tapınaklar inşa edildi. Dikkat ediyoruz arkadaşlar. Uygurlar Maneizm inancını kabul etti ve Stupa denilen tapınak inşa etti. Din değiştiren ilk Türk devleti olarak da biliniyor arkadaşlar. Dikkat edelim. Çünkü bizim İlk inancımız neydi? Gök Tanrı inancıydı ve tek tanrılı inanç vardı. Ve bundan sonra biz hangi inancı kabul ettik? Manizm. Arkadaşlar ÖSYM tarafından sorulabilir. Manizm inancı 3 tane dinin karışımı sonucunda ortaya çıkmıştır. Biri Zerdüştlük, yazıyorum şuraya. Biri Zerdüştlük, diğeri Musevilik ve Hristiyanlık inancının karışımı sonucunda Manizm inancı ortaya çıkmıştır. Dikkat edelim. Gelelim arkadaşlar, not demişiz. Evet arkadaşlar, not demişiz burada. Manizm ne yaptı? Dikkat ediyoruz. Et yemeği yasakladı. Et yemeği yasakladığından dolayı Türkler ne yaptı? Maalesef savaşçılık özelliğini kaybetti. Tekrar ediyorum. Manizm inancı et yemeği yasakladığından dolayı Türkler savaşçılık özelliğini ne yaptı? Maalesef kaybetti. Devam edelim. Kağıt ve matbaayı ilk kez kullanan Türk devleti kimdir arkadaşlar? Uygurlardır. Kağıt ve matbaayı ne yaptılar? Kullandılar. Hatta hareketli harf sistemini ilk kez kullanan Türk devleti de yine kimdir? Uygurlardır. Moğolların Çağatay kolunu ne yaptılar arkadaşlar? Türkleşmesini sağladılar. Dikkat ediyoruz arkadaşlar. Moğolların Çağatay kolunun Türkleşmesini sağlayan Türk devleti kimmiş arkadaşlar? Uygurlar olarak da biliniyor. Devam edelim. Türklere ait olan töre vardı. Biliyorsunuz töre sözlü hukuk kurallarımız olarak da biliniyordu. Ve töre kurallarını yazılı hale getiren kimmiş? Uygurlarmış. Dikkat edelim. Töre kurallarını yazılı hale getiren ilk Türk devleti kimmiş arkadaşlar? Uygurlardır. Töre kurallarını yazılı hale getiren ilk Türk devleti de olarak biliniyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Uygurlar ilk minyatür örneklerini vermiştir. Dikkat ediyoruz. Uygurlar tarihte ilk minyatür örneklerini veren Türk devletidir. Dikkat edelim. İlk minyatür örneklerini veren Türk devleti kimmiş arkadaşlar? Uygurlarmış. Onu da şöyle yazalım. Devam edelim. Türk tarihinde ilk kez orta oyunu düzenleyen Türk devleti kimmiş? Yine Uygurlar. Kütüphaneler kuran, kütüphanelerin ilk örneklerini veren Türk devleti yine kim arkadaşlar? Uygurlardır. Dikkat edelim. Türk tarihinde ilk şehir devletlerini kurdu. Hocam şehir devletleri hangileri? Hemen parantez açıyoruz. Beşbalık, dikkat, Tufan, ve Ordu Balık adında şehir devletleri oldu. Tekrar ediyorum. Türk tarihinde ilk şehir devletlerini kurdu. Beşbalık, Tufan ve Ordu Balık adında şehir devletleri kurmuşlardır. Devam edelim. Ciltçilik, minyatür ve fresk örneklerini ilk kez veren, bu örnekleri ilk kez veren Türk devleti kimmiş? Uygurlarmış. Tekrar ediyorum. Ciltçilik, minyatür, fresk örneklerini ilk kez sergileyen Türk devleti yine kim oldu arkadaşlar? Uygurlar oldu. Uygurlar Moğollara verdiği eğitimden dolayı Moğollar Uygurlara ne dedi? Benim hocam dedi. Tekrar ediyorum, önemlidir, dikkat edelim. Uygurlar Moğollara verdiği eğitimden dolayı Moğollar Uygurlara ne demiştir arkadaşlar? Şöyle de yazalım. Moğollar Uygurlara ne dedi? Benim hocam tabirini kullandı. Türk tarihinde ilk noterlik teşkilatını kuran kimdir arkadaşlar? Uygurlardır. Yazalım arkadaşlar. Türk tarihinde ilk noterlik teşkilatını kuran kim oldu? Uygurlar oldu. Evet, Uygur kitabeleri neymiş? Karabalasagun, Sineuşi, Moyançur yazıtları vardır arkadaşlar. Dikkat edelim. Uygurlara ait çok güzel destanlarımız var. Biri Türeyiş destanı, diğeri de Göç destanı. Arkadaşlar edebiyat sınavında da çıkabilir, dikkat edelim. Yazalım hocam. Uygur destanı hangisiymiş? Biri Türeyiş destanı. Evet, diğeri de hangisiymiş? Göç destanıdır. Dikkat edelim. Evet arkadaşlar, devam edelim. Türk tarihinde ilk borç senetlerini uygulayan Türk devleti hangisidir? Uygurlardır. Bakın sınavda çıkabilir. Türk tarihinde ilk kez borç senetlerini uygulayan Türk devleti hangisiymiş? Uygurlarmış. Dikkat. Gelelim, Uygur alfabesi bu dönemde oluşturuldu. Uygur alfabesi toplam 14 harften oluşuyor. Bakın sınavda çıkabilir, dikkat ediyoruz. Uygur alfabesi 14 harften oluşuyor arkadaşlar. Gelelim Böz, Çaf, Kuampu adlı, dikkat önemsiyorum, bez ve kağıt paraları icat eden Türk devleti hangisiymiş? Uygurlar. Tekrar ediyorum. Böz, Çaf, Kuampu adlı bez kağıt paraları icat eden Türk devleti hangisiymiş? Uygurlarmış. Gelelim Uygurlara kim son verdi? Maalesef Kırgızlar 840 yılında bu devlete son verdi. Uygurlara son veren kim olmuştur? Kırgızlar 840 yılında bu devleti ne yaptı? Yıktı arkadaşlar.
Gelelim not demişiz arkadaşlar. Muazzam bir notumuz var. Notumuzu sizlerle paylaşalım. Uygur, şahin suratıyla dolaşan, hücum eden anlamına gelir. Uygur hükümdarları Ay Tengri unvanını kullanmıştır. Ay Tengri arkadaşlar Manizm inancında olan bir tabirdir ve Ay Tengri unvanı verilmiştir. Uygurlar bu unvanı Uygurlar Manizm inancını kabul ettikten sonra da ne olmuştur? Kullanmaya başlamıştır. Tekrar ediyorum, Uygurlar Manizm inancını kabul ettikten sonra ne yapmışlardır arkadaşlar? Ay Tengri unvanını kullanmaya başlamışlardır arkadaşlar. Dikkat ediyoruz. Evet arkadaşlar, anlatacaklarımız bu kadardı. Bir genel tekrar yapalım. Uygur Devleti'nin kurucusu Bilge Kül Kağan'dı. Başkenti ilk başta Ötüken'di. Daha sonra neresi oldu? Karabalasagun oldu. Bu devlet en parlak dönemini Moyençur döneminde yaşamıştı ve Büyük Han döneminde ne yapmıştı? Manizm inancını kabul etti. Ve Manizm inancının kabul edilmesiyle Stupa adında tapınaklar inşa edilmeye başlanmıştı. Biliyorsunuz Manizm inancı ne yapmıştı? Et yemeyi yasakladığından dolayı Türkler savaşçılık özelliklerini kaybetmişti. Türk tarihinde ilk minyatür, ilk orta oyunu, ilk kütüphaneler kuran Türk devleti kim oldu? Uygurlar oldu. İlk ciltçilik, minyatür, fresk örneklerini de veren kim oldu arkadaşlar? Yine Uygurlar oldu. Uygur devletinin kurmuş olduğu şeyler vardı. Beş balık, Tufan, Ordu balık ve Moğollara Uygurların vermiş olduğu eğitimden dolayı Moğollar Uygurlara ne demişti? Benim hocam demişti. Türk tarihinde dedik ilk noterlik teşkilatını kuran Türk devleti Uygurlardı. Karabalasagun, Sineuşi, Moyançur ve Taryat yazıtları vardı arkadaşlar. Hatta burada bir yazıt daha vardır, onu da yazayım. Taryat adında yazıtları da vardır. Uygur destanları biri Türeyiş destanı, diğeri de Göç destanıydı. İlk kez borç senetlerini ortaya atan Uygurlar oldu. 14 harften oluşan Uygur alfabesini oluşturmuşlardır. Böz, Çav, Kuampu adlı bez kağıt paraları oluşturan yine Uygurlar oldu. Uygurlara son veren kim oldu? Kırgızlar oldu. Uygurlar Manizm inancını kabul ettikten sonra bizim hükümdarlarımız Ay Tengri unvanını kullandı ve Ay Tengri unvanıyla da hükümdarlar Uygurlar artık Ay Tengri unvanını kullanmaya başladılar. Neden? Manizm inancını kabul ettiklerinden dolayı. Arkadaşlar şundan da bahsedelim. Uygurlar Manizm inancını kabul ettiler ya, et yemek yasaklanmıştı. Bunlar sulama kanalları inşa etti. Sulama kanalları sayesinde de neye başladılar bunlar? Tarımsal faaliyetlere başladılar. Türk tarihinde ilk sulama kanalları inşa eden de kim oldu arkadaşlar? Uygurlar. Bazı tarihçiler arkadaşlar Tötü denilen sulama kanalı olduğunu varsayıyor, Göktürklere ait olduğunu söylüyor. Ama yani resmileştiren de kim oldu arkadaşlar bunu? Uygurlar oldu. Manizm inancından dolayı. Hatta Uygurlar aynı Çin devleti gibi dış saldırılara karşı korunmak için ne yaptılar arkadaşlar? Surlar inşa ettiler. Ve bu surlar sayesinde Çinliler, Uygurlar kendilerini dış devletlere karşı korumaya başlamıştır.
Evet arkadaşlar, anlatacaklarımız bu kadardı. Umarım sizler için fayda sağlamışızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.